Okul masraflarını nasıl karşılayacaklarını düşünecekler. Bu insanlar yine kredi kartlarını nasıl ödeyeceklerini düşünecekler. İşsizlik, o kadar çok işsiz var. Üstelik okullarda okuyup da bizlere başvuran, iş isteyen bir sürü yüksek öğretim mezunu, üniversite mezunu işsizimiz var. Ama öyle bir hale getirdiler ki kendi çocuklarının işi garanti, okulu garanti, her şeyleri garanti. Ve bu düzenin devam etmesini istiyorlar. Mülakatsız, torpille adam almak suretiyle artık fakirin, garibin, gurebanı görmez oldular. Buraya gelirken, iktidara gelirken biz bir lokma, bir hırka bize yeter, biz ona talibiz dediler. Bir sürü vakıflar kurdular insanlara iyilik yapacağız diye ama o vakıflar para dağıtmak yerine para toplar hale geldi. Hep şunu söylüyorum, 20 yıl önceki yaşantılarıyla 20 yıl sonraki yaşantılarına baksınlar. Oturdukları ev aynı mı? Kullandıkları araçlar aynı mı? Bu hakkı niye kendinizde görüyorsunuz? Bu gençlerin hayallerini öldürdünüz. Üniversiteyi bitiren çocukların iş bulma umudu yok. Hayal bile kuramıyorlar, öyle mi? Ve bu çocuklar yurt dışında okumak istiyorlar. Burada iş bulamıyoruz diyorlar. Bunlara asalak deniyor. Sağlıkçılarımız, doktorlarımız diyorlar ki çalışma şartlarımız iyi değil. Yurt dışına gideceğiz diyorlar. Siz nankörsünüz. Nereye giderseniz gidin diyor. Bakın, baştan söylüyorum. Biz bunu 31 Mart günü seçimi kazandığımızda da söyledik. Bizim bakışımız o kadar farklı ki 31 Mart'ta seçildiğimiz akşam hatırlayın. Biz asla zafer kazanmış kabul etmiyoruz kendimizi. Karşımızda düşman yok. Bundan sonra 6 milyon Ankaralı'ya eşit hizmet edeceğiz. Hepsi başımızın üzerinde, oy vermeyenlerin de kalbini kazanacağız dedik. Şimdi yine aynısını söylüyoruz. Gerek Cumhur İttifakı'na oy versin, gerekse Millet İttifakı'na oy versin. Hepsinin başımızın üzerinde yeri var. Asla hiçbirisini ötekileştirmiyoruz. Asla karşı tarafa oy kullananlara illet, zillet, bilmem ne gibi ifadeler kullanmıyoruz. Bize kullananları da reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Kendi vatandaşına sadece kendisine oy vermedi diye, kendisi gibi düşünmüyor diye bu kadar nefret saçılır mı? Vergi alıyorsunuz. Hiç gerek yok. Boşuna nefesinizi sandıkta tüketeceksiniz. Sandıkta.
Dolayısıyla artık iş başına gelen hükümet herkesi kucaklayacak. Nefret siyaseti bitecek. Bu savaş değil, bir şey değil. Gösterdiğiniz tanklar, tüfekler, İHA'lar milletimizin malı, babanızın malı değil. Onlara eskiden de emek verildi 90'lı yıllardan, şimdi de emek verildi. Yurt dışından sınırlarımızdaki tehdit devam ettiği müddetçe onların daha iyisini geliştirmek bizim görevimiz. Ama 90'lı yıllarda o İHA'ların yapımına başlayan hükümetler hiçbir zaman bunları siyasete alet etmediler. Camiye siyaset sokmadılar. Okula siyaset sokmadılar. Ve şimdi bir şey daha söyleyeyim. Bu insanlar yine iş başına gelirken dediler ki eskiyi kötüleyerek biz dediler Hazreti Ömer'in mumu gibi kendi işimizde kendi mumumuzu, devletin işinde devletin mumunu koruyacak kadar dikkat edeceğiz diyorlardı. Şimdi bakanlar görevine devam ediyor. Hem siyaset yapıyor, hem milletvekili adayı, hem de devletin uçaklarıyla, devletin imkanlarıyla propaganda yapıyor. Kendilerine sorulduğu zaman, doğru mu dendiği zaman ne var bunda diyor. O hale geldiler ki devletin mumunu ayıracağım diyen zihniyetten devletin her şeyi benim, bana ait, tepe tepe kullanırım mantığına geldiler. İşte bunun için gitmeliler. İşte bunun için kaybedecekler. Ve devletin imkanını kendi siyasi amaçlarda kullananlara hakkımızı helal etmiyoruz. Hakkımızı helal etmiyoruz, öyle mi? Evet. Teşekkür ederim. Şimdi biz 31 Mart'tan sonra dedik ki bize yönetemezler dediler. Öyle mi? Küçücük bir ilçenin belediye başkanı daha ilk ay maaşları dahi ödeyemez dediler. Doğru mu? Peki şu andaki durum ne? 5 katrilyon onların eski dönemden aldıkları ve batırdıkları paralardan dolayı bankalardan çektikleri faizli borcu ödedik. Kalmadı faizli borçları. Şimdi buraya metro yapacağız. Ondan da bahsedeceğim biraz sonra. Onun müjdesini vereceğim. Daha önceki belediye başkanı ben beceremiyorum, yapamıyorum deyip de Ulaştırma Bakanlığı'na metroları devretmişti. Bize sadece Mamak verdilerdi. Ama Çayyolu metrosunu belediye devrederken demişler ki Bilet gelirinden belli bir yüzdesini ödeyerek borcunuzu ödeyeceksiniz demişler. Şimdi ne oldu? 8 Nisan'da biz mazbatayı aldık, göreve başladık. 28 Nisan'da bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle dediler ki biz bunu feshediyoruz. Bundan sonra bütçe gelirinizden keseceğiz bu parayı dediler. Rakamı söyleyeyim. Eğer eski düzen, yani Mustafa Tuna Başkanımızla imzaladıkları protokola göre devam etseydi 4 yılda bugüne kadar 70 milyon lira ödemiş bulunacaktık. Şimdi ödediğimiz rakamı ben size söyleyeyim. 1 katrilyon 700 trilyon Ankara halkından gasp edilen paradır bu. Evet, Ankara halkından gasp edilen paradır. 1 milyar Çevre Bakanlığı'ndan alacağımız var. Dolayısıyla Allah nasip ederse inşallah hükümet değiştikten sonra bunlar da değişecek. Bunlar adalet anlayışı bu. Şimdi Mamak metrosu ile ilgili de bilgiyi vereyim. Ankara'da Keçiören'den havaalanına yapılacak metronun projesi de Ulaştırma Bakanlığı'nda olduğu için bakın 2019 yılından beri projesi yapılmış, 2020 yılında da hükümet programı yapımı için alınmış. Biliyorsunuz dünyada havaalanında merkeze metrosu olmayan ender başkentlerden bir tanesiyiz. Yapmıyorlar. Yetki kendilerine yapmıyorlar. Ama İstanbul'da Ekrem Başkan'ın yaptığı metrolarla yarıştırıyorlar kendilerini. Sen yaptın, ben yaptım. Ankara halkı cezalı mı? Evet, Ankara halkı cezalı mı? Niye yaptırmıyorsunuz? İktidar Partisi'nin il başkanlarına söylüyorum. Ankara halkı cezalandırılıyor. Mansur Yavaş'a bir şey olmuyor. Niye gıkınız çıkmıyor? Ondan sonra da geliyorlar, sen metro yapmadın. Hiçbir tane proje yoktu. Mamak projesi bitti. Ulaştırma Bakanlığı'ndan onaylandı. Kredinin de mecliste nasıl onaylandığını gördünüz. Şöyle yaptılar. Nasıl olsa bize geleceksiniz değil mi dediler. Ben de evet gelecek. Sıkıysa onaylamayın dedim. Koşa koşa, koşa koşa ilk belediye meclisinde onayladılar. Hazineye gitti. Strateji Daire Başkanlığı onayladı, gündeme aldı ve geçen hafta itibariyle kredimiz onayladı. Bakın, kredimiz onaylandığı için de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ankara halkı yararlanacak ve Allah nasip ederse şu anda Bu arada başka metroların da uzatmasını yapıyor. Çayyolu Koru arasını yapıyor. Yaşam kent arası, Etimesgut'a kadar uzanan bir hat, Keçiören'de uzanan bir hat, 3 tane daha ayrıca proje yapıyoruz. Bir de Kızılay'dan Dikmen'e çıkan metronun da projesinin ihalesi yapıldı, başlandı. Şimdi bu arada baktım ikide bir konuşuyorlar. Ulaştırma Bakanlığı'nın metro yapmamasından da hiç rahatsız değiller. Ulaştırma Bakanlığı'nın Ocak ayında yazı yazdı. Nasıl olsa bizden parasını alıyorsunuz yaptıktan sonra. Bari bize devredin, biz kendimiz yapalım. Çünkü yapıyorsunuz. Çayyolu'nun metrosu belki borcu 15-20 yılda ödenecekken bizden 4 yılda hepsini alıyorsunuz. Öyle olacağına siz bize devredin Keçiören Havaalanı metrosunu, biz gideriz 10, 15, 20 yıl vadeli para buluruz. Ankara halkını uzun vadeli borçlandırırız. Biz yapalım diye Ocak ayında yazı yazdım. Dediler hala ses yok. Sayın Genel Başkanımız da dedi ki bir gün televizyonda, onu inşallah sen imzalayacaksın dedi. İnşallah. İnşallah, inşallah Ankara için güzel şeyleri de Allah nasip ederse Cumhurbaşkanı yardımcısı olup imzalayacağız. Artık engel kalmayacak inşallah. Hükümetten olan engeller ortadan kalkacak ve artık tüm belediyeleri eşit tutan, hiçbirisini ayırmayan bir tutum gelecek. Dün Ekrem Başkan'a bir saldırı oldu biliyorsunuz. Biz savaşmıyoruz. Evet. Biz savaşmıyoruz. Farklı fikirlerin hepsine tahammül edeceğiz. Farkımız bu olacak zaten. Herkes istediği görüşü savunacak. Bundan sonra kimse de böyle bir tweet attı diye Silivri korkusu, ters kelepçe korkusu olmayacak. Herkesin fikrine saygı duyacağız. Yani şöyle, içinizde hukukçu vardır. Bir insan tweet attıysa, eğer bunun suç olup olmadığını savcılık ve mahkeme karar verir. Aynı gece evine polis göndermek neyin nesi? Dolayısıyla artık insanlar konuştuğunu ifade edemiyor, itirazlarını ileri süremiyor. Eğer bir gençlik itiraz edemiyorsa, itirazlarını ifade edemiyorsa o gençlikten bir şey bekleyemezsiniz. Genç adı üzerinde itiraz edecek. Genç adı üzerinde talep edecek. En iyi telefonu almak onun hakkı değil mi? En iyi arabaya binmek onun hakkı değil mi? En iyi evlerde oturmak onun hakkı değil mi? Bunları Üniversitede okurken iş bulurum inşallah bunların bir gün sahibi olurum diye hayal etmek gençlerin hakkı değil mi? Ama öyle oldu ki bugünkü yönetim gençlerin hayallerini de çaldı. Etraflarına bakıyorlar, işe girecekler belli. Niye okuyorum diye soruyorlar. Bu aileler dişinden tırnağından akıtıp da okutuyor, öyle mi? Onun için artık adaletli bir sistem. Mülakatın ortadan kalktığı, sınava girenin hakkını alacağı bir sistem geliyor. Gerçek adalet budur. Hukukun üstünlüğü, hukukun üstünlüğü evet hakim olacak. Hak, hukuk, adalet diyeceğiz, değil mi? Evet. Şimdi her gittiğimiz yerlerde vatandaşın ilgisini görüyoruz. Buna inanın. Dün ben 3 tane mitinge katıldım. Birisi Manisa, artık nereye gittiğimizde şaşıyoruz. İkincisi Sakarya, üçüncüsü de Antalya'daydım. İnanın artık halk meydanlara gerçekten sığmıyor. Evet, üstündeki korkuyu da atmış ve müthiş bir değişim bekliyor. Nasıl Ankara'da? Ben size soruyorum. Ankara'da da biz gelirsek yapamazlar edemezler diyorlardı. Yurt dışından ödüller dahi aldık. Uluslararası şeffaflık ödülü aldık. Her yerde ihaleler açık yapılıyor. İsrafı ortadan kaldırdık ve sizlere hizmet ediyoruz. Ankara değişince iyi olmuş mu? Memnun musunuz Ankara'dan? Evet, şimdi sıra Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldi çünkü Ankara ve İstanbul gittikten sonra artık halk daha iyi yönetilebileceğini gördü en azından. En azından alternatif gördü çünkü 25 yıldır başka hiçbir yönetim görmüyordu. Dolayısıyla 21 yıldır da bu ülkemizde başka yönetim görmediler. Dolayısıyla nasıl Ankara halkı olarak sizler bize fırsat verdiniz, daha iyi yönetilebileceğini, daha şeffaf yönetilebileceğini gösterme imkanı verdiyseniz, inşallah bütün Türkiye yeni bir yönetimi seçecek ve Türkiye'nin çok daha iyi yönetilebileceğini inşallah göstereceğiz. Burada bakın şunu çok önemsiyorum. İnsanlar farklı görüşlü olabilir. Önemli olan farklı görüşteki insanları uzlaştırıp yan yana getirebilmek. Sayın Genel Başkanımızın yaptığı Türkiye için en önemli hizmetlerden birisi budur. Daha seçilmeden farklı görüşlü altı siyasi partiyi yan yana getirdi, uzlaştırdı. Uzlaşmak gibi güzel bir kelime var mı? Şimdi diyorlar ki hiç birbirinize benzemiyorsunuz, ne işiniz var? Evet, olabilir. Allah herkesi farklı farklı yaratmış. Yan yana geldik. 2400 maddelik mutabakat metninde de anlaştık. Kötü bir şey midir bu?
Ve bekliyorlar ki kavga edelim. Artık Türkiye kavgadan, nefret siyasetinden çok çekti. Artık o bitti. Bundan sonra bütün vatandaşları eşit gören yeni bir yönetim geliyor. 65 milyon seçmenin 65 milyon da oyuna talibiz. Doğudaki problem neyse batıdaki de aynı. Hiçbirinin birbirinden farkı yok. İşsizlik, pahalılık, açlık hepsi aynı. Dolayısıyla bu problemler çözülürken hepsinin çözülüyor. Ben diyorum ki ikide bir böyle silahlı kuvvetleri alet ediyorlar. Ben diyorum ki sınırlarımızı tehdit eden, ister Amerika olsun, ister eli kanlı terör örgütü PKK olsun, sınırlarımızı tehdit edenlere karşı mutlaka bu İHA'lar, SİHA'lar kullanılacak. Depoya kaldırmaya gelince söyleyeyim. 2 milyar dolara, 2 milyar, 3 milyar dolara ne aldılar? S-400'leri aldılar. Nerede? Depoda, öyle mi? Dolayısıyla inşallah huzur gelecek diyorum. İnşallah artık belki de güzel ülkemizin insanlarının azarlanmadan gülme, gülümseme hakkı var. Türkiye milletimiz her şeyi hak ediyor. Ve öyle bir şey ki kalp işaretiyle geliyoruz. Kalp. Evet. Bu kalpleri birleştiriyoruz. İnşallah bu kalpler birleşecek. Kalpler birleşecek, sandıkta da birleşecek ve inşallah ülkemizin sevgi tohumları atılacak. Oy vermeyenler de başımızın tacı olacak. Nasıl seçimde biz bunu söylemişsek onların da gönlünü kazanacağız. Onlar da bizim insanımız. Hiç kimseyi reddetmiyoruz. Hiç kimseyi dışlamıyoruz. İşte böyle bir felsefe, şimdiki felsefeyi inşallah çöpe atacak. Değerli Mamaklılar, şimdi Mamak metrosundan bahsettim. Eşref Akıncı Kışlası önü, Kayaş 19 Mayıs Bulvarı, Kayaş Mavi Göl girişinin alt geçitleri yapıldı. İnşallah 14'ünden sonra Mamak Aile Yaşam Merkezi'ni açıyoruz. Çocuk kreşi yaptık. Başkent Market Mamak Şubesi açıldı. Araplar Eserkent konutları biliyorsunuz bir ara öğrencileri, şimdi depremzedeleri bekliyor. 1350 adet sosyal konut, bu kentsel dönüşümle alakası olmayan, Mamak'ta yaşayanların satın alabileceği sabit fiyatlı konutların yakında fiyatlarını açıklamaya başlıyoruz. 1350 konut daha da artacak. Ayrıca kentsel dönüşümden dolayı biliyorsunuz belediyemiz 3 milyar kira ödemişti. Hızlı şekilde devam ediyoruz ama başımızda şöyle bir sıkıntı var biliyorsunuz. Kentsel dönüşümü belediye yapmasına rağmen, tek derdi orada borcumuz olan daireleri ödemek olmasına rağmen huzurunuzu şikayet ediyorum. Mimarlar Odası, Şehir Plancıları Odası her şeye dava açıyor maalesef. Her şeye dava açıyor. Bilginiz olsun.
Şimdi 160 konutun kurasını bugün yarın çekiyoruz. 782 konutun teslimi de Haziran ayında olacak. Bunları belediye olarak biz yapıyoruz. Ayrıca Dereboyu, Sadığı ve belediyenin önünde biliyorsunuz şehirler uçuşuyordu. Arabalar uçuşuyordu. Oraların altyapısı da yapıldı. Altıköy'de ücretsiz internetimiz var. Ayrıca tek artık bekletmiyorum. 38 bin aileye halen desteğimiz devam ediyor Mamak'ta. Kimseyi ayırmadan devam ediyor. Ayrıca tohum, fide ve çiftçilere desteklerimiz devam ediyor. Söylediğim gibi inşallah bunlar seçimden sonra artık Aile ve Sosyal Bakanlığı tarafından bütün ülkeyi kapsayacak şekilde yapılacak. Hiç düşünmeyeceksiniz acaba açık var mı diye, bunları devlet üstlenecek. Bir şey daha söyleyeyim de. Şimdi seçime girerken doğalgazı ücretsiz dediler. Birer aylık almadılar. Hatırlarsanız 25 lira civarında mutfağınkini bir yıl ücretsiz yaptılar. Beyler, o kadar halkı düşünüyordunuz. Bu kardeşiniz, yönetemez dediğiniz kardeşiniz 2 yıldır 3'er aylık periyotlarla doğalgaz verip hiçbir destek ihtiyacı olanı üşütmedi ki. İnternet vereceğiz diyorlar bakın. Gençlere 10'ar gigabayt internet vereceklermiş. Pandemi döneminde aklınız neredeydi? 918 köye ücretsiz internet bağladık o gençler okulundan kalmasın diye. 40 bin tane öğrenciye de pandemi günlerinde 10'ar gigabayt internet vermek suretiyle eğitimlerine geri kalmamalarını sağladık. Diyorum ki ben, siz hala ayın 15'inden sonra vereceğiz diyorsunuz ücretsiz interneti. Şimdi verin. Şimdi verin, yetki sizde, öyle mi? Cumhurbaşkanı bir imzasına bağlı. Hemen verdim deyin, öyle mi? Artık boş vaatlerin karnımız tok. 21 yıldır ne yaptılarsa iyi yaptıkları her şey başımızın tacı. Ama artık bu saatten sonra vaat verecek durumda değiller. Çünkü zaten icraatçılardı ve 20 yıl çok çok uzun bir zaman. Bakın şunu komşularınıza söyleyebilirsiniz. Komşularınıza bunu söyleyebilirsiniz. Komşularınıza şunu söyleyebilirsiniz. Kızım duydum bak, bekle. Bekle, ben konuşuyorum buradayım. Buraya mı çıkacağım? Bekle. Şimdi 2 ayda bir Merkez Bankası değişti. Bakan kalmadı, görev almadık. Arkasından Merkez Bankası müdürleri, başkanları değişti, öyle mi?
Ondan sonra baktılar gene olmuyor. Çünkü diyorlar ki biz ekonomi dahisiz diyorlar. Dünyada olmadık bir sistem ortaya getiriyorlar. Ne doları durdurabiliyorlar ne pahalılığı ve şimdi de Merkez Bankası'nın altınlarını satmak suretiyle dövizi dengede tutacağız diye uğraşıyorlar. Eski bakanı çağırdılar. Eski bakana dediler ki gel ne olur görev al. Sayın Bakan dedi ki siz bizi dinlemiyorsunuz ki. Siz kendi kafanıza göre bir ekonomi modeli buldunuz. Bilime inanmıyorsunuz. Dolayısıyla ben sizle çalışamam dedi. Eğer bu hükümet devam ederse demek ki hiçbir şey değişmeyecek. Ekonomiyi yönetemiyorlar. Yapsalardı yaparlardı. Ama şimdi Millet İttifakı'nın içerisinde Şampiyonlar Ligi diyebileceğimiz ekonomistler var. Bunlar programlarını hazırladılar. Allah nasip ederse boşa israfa para harcamadan inşallah ülkemizin ekonomisini bir an evvel ortaya çıkarıp hiç kimseye muhtaç etmeden sizler için huzur verecekler. En azından denemeye değer, öyle mi? Denenmişi denemeye gerek var mı? Peki, o zaman ne yapıyoruz? Önce şunu söylüyorum. Cuma 17.30 Cuma günü Tandoğan'da mitingimiz var. Bütün Millet İttifakı Genel Başkanlarının da katılacağı, Ekrem Başkan'la benim de katılacağım bir mitingimiz var. Öncelikle hepinizi oraya bekliyorum. Evet, bu Ankara için önemli. Saat 17.30'da bekliyoruz. Daha erken gelirseniz daha seviniriz. Tamam. Ve nasıl Ankara'da, İstanbul'da ve bütün Millet İttifaklarında değişim olduktan sonra kimsenin hiçbir şeyle karışılmadı. Anlattıkları o kötülükler, yok başörtülü gezemeyecek falan filan, hiçbir şey olmadıysa ve orada yaşayanlar huzura, mutluluğa ve berekete kavuştularsa inşallah güzel ülkemizde de 15'inden sonra mutluluk gelecek ve her şey, evet, burada iki il başkanımız var. Diğer il başkanları ve ilçe başkanları da var. Yolu kapattığımız için belki aceleyle anons edemedik. Biz bir araya geldik, birleştik ve birleşe birleşe kazanacağız.
Koridor boş olsun. Oturmana gerek yok. Koridor boş olsun. Oturmasından oturmayın. Başkan hesabı yaparken hesaba doğru.
Sana söz veriyoruz.
Ve evet, en güzel işareti de bulduk. Farklı işaretler görüyoruz burada. Hepsi yan yana ama kalplerde birleştik, öyle mi? İnşallah bütün ülkemizde kalplerimizi birleştireceğiz. Hiç kimseyi ayırmayacağız ve ayın 14'ünde seçimi yaptıktan sonra inşallah ayın 15'inde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu birinci turda seçeceğiz. Evet. Gençler, özellikle sizlere sesleniyorum. Birinci turda seçiyoruz. Söz mü? Söz mü? İnşallah biz de kendisini mazbatayı aldıktan sonra söz aldım kendisinden. Kızılay'da karşılayacağız ve Çankaya Köşkü'ne, Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğuna sizler de geleceksiniz. Yol kenarlarında sizleri selamlayarak ve yürüyerek götürüp koltuğuna oturtacağız inşallah. Evet. Evet. Bu saatte buraya teşrif ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum. Artık güzel günler hepimiz olsun inşallah. Türkiye'de herkes mutlu olsun. Ülkemize bahar gelsin inşallah. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kemal, sana söz veriyoruz.